Evet, Hileli Brawl Stars serisine devam ediyoruz. Bu sefer karakter çıkartma oynayacağız. Başla. Uy, direkt karakter geldi ve Sam geliyor. Direkt Sam'i açtık abi. Güzel. Şimdi bir tane daha gelsin aga. Yine bir şey gelmedi. Hop. üç yazdı bir karakter Daryl. Jackie. Gayet güzel aga, gayet. Şimdi devam ediyoruz. on tane omega kutu açacağız. Ay, kutu açmıyoruz. Neyse boşver. Hop hop hop. Elmas. Aç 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 aç. Bir dakika, ben bunun taktiğini biliyorum. Hemen geliyorum. Bu biraz uzun sürüyor çünkü. Evet, yapıp geldim. Ve Carl geldi.
Carl is my name.
Ve bir karakter daha geliyor Dynamike.
Who wants some T N T?
Oğlum süper enderleri çiziyoruz ha. Uy, gaz geldi. En kötüsü ya.
This could get dangerous.
Abi gazı sevenler var mı? Yorumlara yazsın ya. Ben hiç sevmiyorum. Berbat. Ve Penny gelsin. Güzel güzel devam ediyoruz. Bir karakter daha gelme taktiği yapacağım. Şuradan karakterlerimizi yükseltelim. Oldu. Tamam. Devam edelim. Uy, <laughs>
Thrilled to be here. Real.
İşte bu. Ve Grom. En sevdiğim karakterlerden birisi Kit geldi. Bunu kesinlikle maxlamalıyım. Ben hemen geliyorum. Kit'le oyn Kit'le oynayacağım. Mega şu anda konunun amacından çıktım. Kit'le oynayacağım. Evet, Kit zamanı.
Feline good. Pounce, flounce, and bounce. Of course, I'm Possum.
Miau miau.
Uh, gotta go lick myself. Smart. Crying smartphones. Stupid people.
Sorry, got caught up in the moment.
Evet. Boss savaşı çılgın iki. Siz yokken ben kasıldım. Çılgın biri atladım ve çılgın ikiye atladım aga. Çılgın yaptım, şu anda çı çılgın ikideyiz.
Cat's out of the bag.
Konunun özüne inmelisin aga. Tank tank tank. Hileyim. Zaten ben de hileyim gerizekalı.
Now it's personal. Mark my claws, you'll remember this moment.
Go go. Böyle devam. on dört dakika. En fazla on dört dakika video çekebilirim. Yallah. Senden kokar senin gibi olsun. Zaten senin gibi olmak. Lan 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 in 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 ya. Ya adamın üstüne bindim ya yanlışlıkla.
Crying cat face.
Ay ben alayım ya. Hüseyin. Hüseyin. Lan yanlış yere ulti attım ya.
Crying cat face.
Bak sen ölürsün. Öldün. Lan bak demedim mi ben öldüm diye. Bak kaçtım ben şu an.
Crying cat face. Now it's personal.
Helal olsun Hüseyin. Hadi bir sık ulti.
Have waited all my nine lives for this moment. Crying cat face.
Bak yükü alayım deme. Bak. Bu arada hileyimin adı Hüseyin bu arada.
You aren't kidding around, are you?
Başka hileyimler varsa bilin ki o siz değilsiniz. Yani abi bütün yükler gitti.
Mark my claws. You
Neyse aldınız. Helal olsun. Helal olsun. Helal helal.
live, love. Has it really come This? Who wants some T N T?
Evet, adam resmen Dynamike Pro'suymuş. Onu da bu, öğrenmiş. Evet. Boss çok güçlendi.
Has it really come to this?
Artık yenilmez moda da geçebilir. Acele edin. Yenilmez moda geçerse onu durduramayız. Tamam Edgar sen al. Onu yine hileyim geldi bu arada. Hüseyin merhabalar. Ben biraz yapayım. Dakika. Tamam. Hop ben proyum lan. Ben proyum. Oğlum benimle uğraşmayın, ben proyum bak. Ay yanlış konuyu kaldım. Ya özür dilerim Hüseyin de. Tamam. Al sen onu, güzel. Hop.
Forever! Smartphones, stupid people.
Lan. Aa! Oh! Oh, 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 oh. Ay.
Gotta go lick myself.
Oğlum o nasıl bir talet lan? Adamlar ölümsüz talet koymuş.
Claws are out. Uh,
Ben yürümeyeceğim ya. <laughs> Siz başınızın çaresine bakın. Kazandık zaten. Evet. Hüseyin'in yüküne baksanıza.
has it really come to this?
Abi çok uzaklaştı.
Crying cat face.
Laws of Gonna start running out of wipes.
Ha! Ben bir şey yapmıyorum abi, sen oyna. Talet var ya, kendi rekorunu kırdı. Oğlum yeter Talet. Oha! Talet hiç yok olmadı. Vallahi Hüseyin bu sefer bir tebriği hak etti.
Don't start believing.
Güzeldi. Şimdi Kit'le oynadık. Hadi şimdi mega kutu açmayalım. Şimdi de mega kutu açalım. Bir şey gelmiyor lan. Aa, karakter. Sözünü tamamlama lan sen. Karakter. <gasps> Oha ya, <laughs> aman yok artık ya. Bir efsanevi karakter daha ne geliyor? Uy. En sevdiğim karakter. Crow. Bir şarj açtım yanlışlıkla. Neyse. Lan yine açtım ya. Neyse. Boş. Oh my god man.
I might be armless, but I'm in.
Sen ciddi misin?
Time to take out the rubbish.
Larry Larry. Güzel. Güzel. Şimdi büyük kutulara geçiyoruz. Işık hızını açma. Hiçbir şey görmeyeceksin. Tamam. Of. Bundan bir şey gelmiyordu. Bir savaş kutusuna geçiş.
Ve Omega kutu. Oğlum. Şu gelen şeye bak. Hepsi Spike'a. Neyse. Oğlum en sevdiğim kostüm ya. Surge'un kostümü. Çok güzel ya. İşte bu kostüm. Kötü kalp iskelet Surge. En sevdiğim kostüm ya. Surge'un en sevdiğim kostümü. Hadi seni bir baksayım ya. Bir dakika, ben niye şunu yapmıyorum ki? Oldu.
Uh, where, where, where did that small red dot go?
Oğlum bu ne lan? Çizgi çizgi. Neyse. Burayı keseceğim çünkü süremiz azaldı. Son vuruşta görüşürüz. Evet, maalesef bu boss savaşında benim kadar ilerleyen çıkmadığı için oyuna giremedim. Daha fazla video için like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ve görüşmek üzere. Görüşürüz Spike. Ya doğru ya, sen konuşamıyordun. Görüşürüz. Ben senin yerine derim.